Özledik özledik. <laughs> E, bu sefer annem onlar tatile tatilde diye biz de gidiyoruz.
En çok e, memleketimi özledim abi. Yalan değil. Şu toprağı özledim. Türkiye'yi özledim. Şu kapıdan içeri girişinden toprağı öpmek istiyorum abi.
Vallahi önce düğün yapacağız benim oğluma. Ondan sonra da bakacağız kalan nerelere giderse kısmet olursa.